Seferihisar'ın plajlar bölgesi Akarca sorunlarla boğuşuyor. Yaz gelince internet kaplumbağadan da yavaşlıyor. Bir türlü bitirilmeyen sokak asfaltlamalarının oluşturduğu toz bulutlarına deniz sezonunun sorunları da eklendi. Bunca karmaşanın ortasına kuralsız çadır kurulması da eklenince sonunda silahlar patladı. Kıyı işgalleri çok küçük bir bölümün dışında tam gaz sürüyor. Oysa Akarca halkı, bundan tam yedi yıl önce başlatmış mücadelesini. İmza toplanıp verilmiş yetkililere. Sonuç, istenilenin aksi olmuş.
Sahillerimize sahip çıkmak için buradayız. İmzalarımızı atıyoruz. Sahillerimizi sörfçüler bir taraftan, büfeciler bir taraftan şezlongla, şemsiyeyle kapattılar. Bize şu kadarcık bir yer kaldı.
Kendi çıkarlarını halkın çıkarlarından üstün görenler kıyıları daha da işgal etmişler. Bir yanda bomboş şezlongların kapattığı kumsal, diğer yanda sıkış tıkış halk. Bu arada yedi Temmuz'dan itibaren halk plajı açıklarında bir platform ve koster görünüyor. Bilgilendirme yapılmadığı için ne amaçlı olduğunu saptayamadık. Genel kanı, arıtma tesisinin atık sularının derin ve açık denize taşınması olabileceği. Eğer doğruysa bir sorunumuza daha el atılmış olacak. Akarcalılar, daha sakin ve yaşanılası bir Akarca istiyor.